Ne düşünüyorsun kara kara?
Seni.
Oo. Daha şimdiden bu hale soktuysam seni. Selma mı?
Ben onu düşünmem pek.
Evlenmişsiniz ama. Yüzüğü gösterdin ya o gün. Yani insanın karısı olunca bir başka oluyordur.
İnsanın karısı da olsa, başka bir adamı hatırlamadan onu düşünemiyorsa...
Ramiz.
İkimizi ondan ayrı düşünemedim ben hiç. Fırsatım olmadı. İkimizin arasında ne geçtiği değil, üçümüzün arasında ne geçtiği. Hep.
Ne zaman anladın Selma'nın Ramiz sevdiğini?
Anlayamadım ki.
Seni teselli etmek istiyorum. Ama bunu istemeyi hiç istemiyorum.
Bir şey yapmana gerek yok.
Anlatmak istediğini de anlat ama bana. Ne bileyim ne oldu o günlerde? Nasıl bitti üçünüzün arasındaki şey? Yani rahatlarsın en azından. Bir bakmışsın eski fotoğraflara bakıp gülüyoruz.
O pek mümkün değil.
Niye?
O günlerden kalan ne varsa kaldırdım hepsini.
Attın mı?
Yok. Burada, bu evde. Bir odada. Kapısı kilitli. Ama o odaya girmem. Giremem. Çünkü Ramiz'i düşünmeden Selma'yı düşünemedim ben hiç. Ramiz'in de beni düşünemediği gibi.
Eyşan, buldun mu?
Hem de ne buldum. Kenan'ın gizli bir odası varmış.
Ee?
Gizli oda işte. Her şeyi orada saklıyormuş. Oraya gireceğim ama evde beş yüz tane oda olduğu için arıyorum.
Kapama, telefonda kal. Kenan nerede?
Bana waffle yapmaya gitti.
İyi.
Bu düğünle ilgili bir şey arıyorum değil mi? Orada ortak paydaları.
Evet. Ne yap et bul o odayı Eyşan.
Buldum bile. Ama kapı kilitli. Bekle bir saniye açacağım.
Ne oldu? Açtın mı? Eyşan? Bir şey de. Eyşan?
Yok bir şey. Tırnağım. Tamam açtım, giriyorum. Bu ne ya?
Ne? Ne oldu, ne var?
Bir sürü şey var burada. Hepsi asılı. Gazete haberleri, kağıtlar, fotoğraflar.
Ne yazıyor, neler var?
Şey var mesela, yeni bir isim yükseliyor. Hayratlı'nın sonu mu geliyor?
Başka? Kağıtlar var dedin, onlar ne?
Hiç görmedim. Gitti mi acaba?
Güvenliği gönderir misin buraya?
Kenan. Ezel Kenan geliyor.
Bir şey desene Eyşan. Alo.
Ezel, beni arıyorlar. Çıkmam gerek buradan.
Teşekkürler Hamide Hanım. Şu odalara bir bakalım mı?
Kenan Bey burada da yok.
Ezel, ne yapacağım? Bir dakika. Başka bir kapı daha var burada.
Eyşan dur. Bekle, çıkma.
Ne? Ezel geliyorlar, duyuyorum.
Ya bir daha giremezsen?
Beni burada görürse öldürür. Bunu hiç düşünmüyor musun ya?
Çok yaklaştık Eyşan. Etrafına bak, dibinde zaten. Sadece etrafına bak, çok yaklaştık.
Kenan! Ne buldum bir bilsen var ya. Kenan diyorum ya, baksana bir dakika.
Ne?
Azat. Hamile.
Nasıl?
Cengiz geldi. Bir şey konuşuyorlar ama duyamıyorum.
Anlaşma yaptım Cengiz. Biraz fazla olmuyor mu?
Anlaşmanı bozmayacağım diyorum. Tam beklediğimiz fırsat Kenan. Bir taşla iki kuş işte, yap de yapalım. Kenan intikam diyorum sana. Hatırlasana. Düşmanlarımız diyorum. Dayı diyorum. Hazırım diyorum. Hazırız diyorum. Kenan sana söylüyorum.
Tamam yap. Ne gerekiyorsa yap. Temmuz yap. Çabuk yap. Dubrovnik'teki gibi başarısız olmasın.
Hadi. Bekletme istersen.
Eyşan ne oluyor, geleyim mi?
Ezel. Gidiyorlar.
Şimdi bakabilecek misin?
Ya geri dönerlerse? Bir saniye daha dur. Ezel. Aradığımız şeyi buldun.
Eyşan, sen var ya. Sen var ya harikasın Eyşan. Çıkıyorum hemen. Bugünkü yerde buluşalım. Tamam mı?